Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse. Ya anneme bir şey yaptılarsa uğursar ben ne diyeyim sana? Ne diyeyim? Diyecek bir şey de bulamıyorum ki. Zaten ölüsün. Baba neydi? Olayımız için çok güzel bir otel buldum. Çocuk havuzu bile var. Ben mesela yüzme bilmediğim için timidi mi takıp boy verebiliyorum çocuk havuzunda. Keser misin sen sesini Reyhan? Hayır. Aa, anne. Ya, anne. Oh. Ay, canım, anne. Ay, anne. Ay, anne. Ay, anne. Ay, ya, Ay, anne. Ay, anne. Ay, anne. Ay, Ooo tamam, tamam. Oo, Menkibe Hanımcım hoş geldiniz. Geçmişler olsun. Bakın kaynananız da seviyor mu sizi. Buyurun yemek yiyelim. Ay ben istemem. Ay, ay ben yiyeceğim kazı yedim zaten. Ya. <laughs> e anne <laughs> kurtuldun ya ya. Daha niçin ağlıyorsun? Kötü e, saatler geçirdiğin için. Anne haklı. Siz gidin Gazanfer Bey amcayla biraz dolaşın da biz de bayan bayana konuşalım. İyi tamam o zaman ilaç falan lazım olursa buzdolabında var işte mutfakta da her şey var. Hadi baba biz gidelim hadi baba çıkalım. Ben de çıkayım mı? Sen de bayansın Reyhan çıkman gerekmiyor hadi baba biz Ay, gidelim. Doğruyu unutmuşum. Ben bayan Reyhan. Ee anne anlatsana ne oldu? <laughs> anne hani benim fidye parası vardı ya. Evet. İşte <laughs> daha <De hastanlı> adamı <laughs> o parayı alıp kaçtılar ha. Allahım Allahım <laughs> neyse anne. Gücüm. Önemli Ay. olan sana bir şey olmamış. Ya. Giden para ol. Gitti paralarım gitti gitti. Ay ciğerim yanıyor ha. <laughs> ah anne ah benim Saadet'imin bağlı olduğu para nasıl böyle riske atabildin? İnanamıyorum sana. Ay sus sus hatırlatma. Ay hatırlatma ay fena <laughs> oluyor ha. Masay <laughs> öğrendim, bu fidye işini annenler tezgahlamışlar. Alçak ruh, sana inanmıyorum. Nikahı engellemek için yalan söylüyorsun. Hem daha senin yaptığını da unutmuş değilim. Senin yüzünden fidyeciler az kalsın annemi öldürecekti. Saçmalama Masak. böyle bir konuda sana nasıl yalan söylerim? Sana inanmıyorum, boşuna çeneni yorma. Ya anlamıyor musun? Bütün bunlar numaraydı. Lütfen Ruslar, yeter artık. Rica etsen burayı terk eder misin? Hadi. Naş, naş. Ya öyle mi? Sana bunun doğru olduğunu ispat etmezsen bana da Ruslar demesinler. ...geldiniz. Evet. Aa, Tam kadro burada olduğumuza göre... Buyurun, ...nikah kıyma buyurun. işlemine başlayabiliriz. Anne buyurun. Allah aşkına yeter artık ya. Kes ne olur. Ha. Buraya kaç sefer nikah kıymaya geldim... ...hiçbirinde ağlamadınız. Ama bu sefer ağlıyorsunuz. Demek ki bu sefer iş hakikaten ciddi. Oo. Oh, oh. <laughs> evet tabii. İnşallah bu sefer son kez evleniyoruz. Allah bu masadan evlenmeden kalkmayı nasip etmesin. Amin. Amin. <laughs> ah Ruslacığım senden çok rica ediyorum Ailede ait bilgisayarı Dünya işlerinde kullanma güzelim Sonra bana ceza gelecek Bak cennette yeni bir internet kafe açılmış İstersen oraya git Merak etme Gözüm abla bir şeye bakıyorum Hepsi o kadar Aa, Neye bakıyorsun? Fidyecilere Ne fidyeci Seryon? Uzun uzun anlatamam Gözüm abla vaktimiz yok Heh, İşte isimlerini de buldum Dağıstan'la Şahin'miş Abim benim Abim, nasıl abim? Sana ve paraları açıyorum. <laughs> benim bildiğim Şahinler en fazla doğan görünümlü olurlar. Bu tam yan kesici görünümlü. Hay Allah, bağlantı kesildi. Nereye gidiyorlar acaba? Aslında bırakacaksın Meyku benim paralarını çatır çatır yesinler ama... Biliyor musunuz kendi kendime düşündüm ve karar verdim. Sizin nikahınızı kıymadan asla emekli olmayacağım. <laughs> Çünkü ben de bu işi bir gurur meselesi haline getirdim arkadaşlar. <laughs> Aferin, aferin. Gururlu nikah memurlarını çok severim ben. Hep nikahımı gururlu bir nikah memurlu kıymasını istemişimdir. <laughs> Erkek de olsaydım sünnetimi gururlu bir sünnetçinin yapmasını isterdim. <laughs> Nerede bu herifler acaba? Vaktim yok ki masarın nikah kıyılmak üzere. Bir e, sakin oluruz Ustacığım buluruz onları şimdi. Hah bulduk işte. Allah Allah ne biçim insan bunlar? İki dakika bir yerde duramıyorlar. Nikah defterine ilk yapıştırdığım fotoğraflarınıza bakar mısınız? Ay. İlk Ay. müracaatınızı yaptığınızda ne kadar da gençmişsiniz. Vay be, zaman su gibi akıp geçiyor. Ay evet, o gün bu fotoğrafı çeken fotoğrafçı da o gün bana poz verdirmek <laughs> için uğraşırken delirmişti. Zavallı adam. <laughs> Yakaladık. Bakkala giriyor sahtekarlar. Bu sefer 180 ışık hızıyla gideceğim. Bir defa yakalayacağım. <laughs> Efendim, belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak soruyorum. Sen satılmamış kızı Reyhan, Mahmutoğlu Masarı kocalığa kabul ediyor musun? Evet, evet, evet. <laughs> Yok bir de etmese miydim? Peki sen Mahmutoğlu Masar, satılmamış kızı Reyhan'ı karılığa kabul ediyor musun? Ben mi? Yok dedem, tabii ki siz. Dur, durun, bu nikah kıyılamaz. Aa, aa. aa. Bunlar onlar. Pardon ama bu nikah neden kıyılamayacağını açıklar mısınız acaba? Çünkü biz fidyeciyiz. Hoppala ya bu işin fidyecilikle ne alakası var? Durun siz kardeşsiniz falan demeniz gerekiyor. Ben bunları tanıyorum. Evet bunlar Menkıbe tezliği kaçıran fidyeciler. <gülüyor> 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 Şişt, bak, sen nereden biliyorsun peki? Niye tanımasın ki? Zaten annen kız kardeşi bir de bu salak üçü birlikte geldiler. Bütün bu fidye işini tezgahlayan annem Menkıbe Hanım'dır. Yalan mı Menkıbe Hanım? <laughs> Konuşsana Menkıbe Hanım. Oh, nasılmış Masar Bey? Anne inanamıyorum sonunda beni evlendirebilmek için bunu da yaptın ha. E ne yapalım Allah Allah. Sen de kendi kendine evlen de beni böyle şeylere mecbur etme. Laf. Oh. Evet Reyhan Hanım, ama üzülmeyin, kim bilir ben kaç sefer daha bu nikahı kıyamayacağım. Ruhum, Ruhum senden çok özür dilerim, sana inanmadığım için ne olur beni affet ya. Bir şartla affedebilirim. Tamam, tamam canım tamam, neymiş şartın? Yağmurlar kesilene kadar gitmeyeceksin, benimle baş başa kalacaksın. Tamam canımın içi Ruhum, yağmurlar kesilene kadar seninle birlikteyim, birlikte... <gülüyor> <gülüyor> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. o beni terk Gel şöyle otur başıma. Görsün millet yana ruhuna